Merhaba arkadaşlar. Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Ekranın sağ alt köşesindeki abone ol tuşuna basarak kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugün yine güzel bir model çıkarttım. Çıtı pıtı oya sevenler için güzel bir model oldu diye düşünüyorum. İnşallah dediğim gibi sizler de beğenip yapmak istersiniz. Tülbentim Kaşmir marka arkadaşlar. Kaşmir markada renkleri yazmıyor arkadaşlar üzerinde. O yüzden size rengini söyleyemiyorum. Ama iplik numarasını belki Reyyan ve Cenk'te bulabilirseniz aynı rengi Yabalı 701 numara iplik numarası. Tülbentimle de birebir uyumludur. Şu şekilde iplik numarasını gösterdikten sonra hemen modelimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah hoşunuza giden bir model olur. Şöyle çıtı pıtı bu şekilde oya sevenler tek seferde de gidiyor arkadaşlar. Hiçbir de zorluğu olmayan, ama hiçbir zorluğu olmayan derken böyle biraz daha bu tarz oyalar insanı daha çok oyalıyor. Mesela güllü oyalarda mesela şurada bir tane yapıyorsun, bir tanesini biraz ileride yaptığınız zaman tabii ki daha çabuk bitiyor. Böyle oyalar biraz daha oyalayıcı oluyor ama ben böyle oyaları daha çok seviyorum. İnşallah sizler de beğenip yapmak istersiniz. İlk başlangıç noktasını başlamak istiyorum sizlere. Şöyle şurayı toparlayayım. Ekranımı da birazcık yakınlaştıracağım. Evet arkadaşlar, ilmeğimi tığıma sabitledim. Şu şekilde bir tığıma da iki kez doladım. Herhangi bir tığ battının içine girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı batmış olduğum yuvamın içine tekrar giriş yaptım. Aynı yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığıma iki kez doladım. Aynı yuvamın içine tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. Bu şekilde. İlk başlangıç noktası bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de zincir çektim. Tülbentimin ters tarafını çevirdim. Şuradaki tepeye arkadaşlar ikisinin tepesine battım. Tek seferde çıktım. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. Bir tane de zincir çektim. Buraya içine 1, 2 3 4 5 tane sık iğnemi yaptım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Bir tane battım dibine, 2 3 4 tane zincir çektim. Yuvamın içine battım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Aynı yuvamın içine tekrar battım. 3 tane bu şekilde yaptım. Şimdi yine 1 2 3 4 5. 5 tane de diğer tarafına sık iğnemi yaptım. Yine tığımı iki kez doladım. 1 2 tane atladım. 3. yuvam içine giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 5 tane de zincir çektim. Aynı ilk battığım yuvam içine tekrar battım. 1 2 3 4 5. Tığımı iki kez doladım. Aynı yuvamın içine tekrar girdim. Önce 1, sonra 2 2 2 çıktım. Bu şekilde. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim. Tülbentimin ters tarafını çevirdim. Tepesine, şu ikili yuvamın tepesine batıyorum arkadaşlar. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden çıkarttım. Bir tane de zincir çektim. Buraya yine 1 2 3 4 5 tane sık iğnemi yaptım. 3 4 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içine girip kapattım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Kapattım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içine girdim, kapattım. Yine 3 tane zincirimi kapattım. Buraya yanına da 1 2 3 4 ve 5 tane sık iğnemi yaptım. Şöyle de elimle düzenledim. Tığımı iki kez doladım. 2 tane atladım. 3. yuvamın içine giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. 2, 3, 4, 5 tane de zincir çektim. Aynı yuvamın içine kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı iki kez doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimi çektim. Ters tarafını çevirdim.
Tepesine batıp öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden çıkarttım. Bir tane de zincir çektim. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptıktan sonra 4 tane de zincirimi çektim, kapattım. 2, 3, 4 tane zincirimi çektim, kapattım. 4 tane zincirimi çektim, kapattım. Yine 3 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 ve 5. Tığımı iki kez doladım. Tığımı doladıktan sonra 2 tane atladım arkadaşlar. Üçüncü yuvamın içine giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 2, 3, 4 ve 5 tane de zincirimi çektim. Aynı yuvamın içine battım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Böyle ilerleyip gidiyor arkadaşlar modelimiz. Ütülemeden önce de şöyle elinizle düzenleyin. Sonra da ütüsünü basarsınız üzerine arkadaşlar. Bakın bu şekilde şurayı hemen beraber yaptık. Burayı önce ben daha önceden yapıp tamamlamıştım. Ütüsünü de hafif bastım arkadaşlar. Bu şekilde oldu modelimiz. İnşallah anlaşılır olmuştur. Elimden geldiğince yavaş yapmaya çalıştım arkadaşlar. Evet, ilk başlangıç noktasından başlayarak devam ettim. Altının söylemiştim diye umut ediyorum inşallah. Altının zincirini 2 zincir çekerek yapmıştım. İlk başta hatırlattığımı unuttum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. 2 zincir çekerek yapıyorsunuz. 3 zincir çekerseniz sanki biraz aralıklı çok fazla olur gibime geliyor. Bir de şöyle eğer ki zincirlerinizin daha böyle şöyle tığınızla yaparsanız daha dik durur zincirleriniz. Bu şekilde. Yani daha açık olur. Böyle de yapabilirsiniz. Ama bunu yaparken tırnaklarınıza çok dikkat edin. Sorun yaşayabilirsiniz batıp. Allah korusun, tığının batması da ayrı bir acı veriyor insana. Bir de eli alıştı mıydı tığının oraya sürekli aynı yere batıyor. Çok zor oluyor. Ben çok yaşadım bunu. Rabbim kimseye yaşatmasın. Gerçekten tığının acısı çok farklı oluyor. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde. Ütüsünü de güzelce üzerine bastığınız zaman çok sıcak ütüde basmayın arkadaşlar. Yani derecesini çok çok yüksek yapmayın. Parlama yapmasın ipliğiniz.
Böyle arkadaşlar. İnşallah anlaşılır olmuştur diye düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Bu şekilde de bırakayım. İnşallah güzel görünmüştür modelim. Dediğim gibi başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.